Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün abi sizlere belediye binası on dört saldırıları izleteceğim. Sizler için güzel içerikler buldum. Farklı klanlardan ve yabancı klanlardan, mücadele klanlarından. Bu saldırıları sizlerle beraber izleyeceğiz. Güzel şekilde anlatımlı ve detaylı bir şekilde inceleme yapacağız. Öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı, fikirlerinizi kesinlikle sunmayı ihmal etmeyiniz sizlerden ricamdır. Fikirleriniz benim için önemli. Abi ne isin, ne, na-, nasıl olur, şöyle olur, böyle olur gibisinden yorumlara akmanızı istiyorum açıkçası. Biliyorsunuz ki kanalımız biraz sıkıntıda. Bu sorunu beraber aşmak istiyorum sizlerle. Ve kanala abone değilseniz abone olarak izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk saldırımız bu şekilde. Belediye binası on dört max hesaba yakın bir hesaba saldırı gerçekleşiyor. Evet, güzel bir şekilde üçlük atmayı hedefliyor arkadaşımız. Bakalım. Ee, şöyle baktığımızda abi elevatıcıyı sağ alt taraftan göndermeyi başardı. Abi o var ya, o hiç sevmediğim şey işte. O Tesla'nın oradan çıkması, o alev atıcının canını bir gıdım da olsa azaltması var ya, öyle bir can sıkıyor ki sizlere anlatamam. Elektro varmış. Elektroyu da yukarıdan gönderdi. Güzel bir temizlik yapmak istiyor anladığım kadarıyla. Süper ejderlere merkezden bir yol aç-, açmak istediğini düşünüyorum. Evet, güzel bir şekilde temizliğini yapmayı başardı ve merkeze doğru güzel bir yol çizdi. Alev atıcıyla hala, e, kaya saçarı temizlemeye çalışıyor. Süper ejder'in bir tanesini oradan gönderdim. Süper ejderle, e, mahvetti diyebilirim orayı açıkçası ama süper ejder hakkı rahmetine kavuştu. Evet, klan kalesinden çıkan birlikleri süper ok-, süper ejderlere gittiğini görüyorum ve süper ejderlerin komplesini saldı, öfkeyi yapıştırdı, koruyucu özelliğine basacak diye düşünüyorum. Bastı mı? Hala basmadı. Balonları eritti. Abi süper ejderler çok felaket vuruyor ama biliyorsunuz ki nerf geldi. Nerf mi nerf mi neyse. O geldi süper ejderlere. Süper ejderlerin canı, ca-, e, hasarı biraz düşürüldü. Koruyucu özelliği güzel bir noktada basılı. Çoklu cehennem orada kraliyeti hak-, alt etmesini başardı. Alt taraftan bir tane süper ejder geldi. Klan kalesinden çıkan gayet güzel. Abi aşağıda kraliçe var ya, kraliçe olmasaymış biraz zor işlermiş. Kral da üçlü, kral da yardım etmiş tabii ki. Kral ve kraliçe belediye binasını indirdi. Yukarıdan süper ejderler saldırıya devam ediyor. Kraliyet ve koruyucu eşliğinde. Üç tane, iki tanesi yukarıda, bir tanesi, iki tanesi merkezde, bir tanesi aşağıda arkadaşlar. Çok temiz bir saldırı olmuş vallahi. Gayet de güzel işlediğini düşünüyorum. Çok normal bir saldırı olmadığı için her, e, baba yiğidin harcı değil arkadaşlar süper ejder saldırısı. Güzel bir şekilde üçlemeyi başardı arkadaş. Eline koluna sağlık. doksan dokuz ve yüz gayet güzel. Bir sonraki saldırımızla devam edelim.
Evet, bir sonraki saldırımız bu şekilde böyle bir max hesaba olmuş. Bakıyorum iskelet var, e, öfke var, dondurma var, deprem var. Abi büyülerde üç tane iskelet var. İskeletleri sanırım e, kaya saçarlara fırlatacak diye düşünüyorum. Alev atıcıyı sol üst taraftan, sağ üst taraftan belediye binasına doğru gönderdi. Belediye binasını alacak sanırım. Sanırım belediye binasını almak için e, gönderdi. Belediye binası yetişmiyordu zannedersem alev atıcıya. Abi çok güzel bir hareket yaptığını düşünüyorum. Şu an belediye binasını alev atıcıyla almayı hedefliyor. Belediye binasını da uyandırdı e, alev atıcı vursun diye. Gayet güzel, çok mantıklı bir hareket yapıyor arkadaşlar şu anda. Yani hiç şu anda normal bir oyuncunun aklına gelemeyecek hareketleri yapıyor. Çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum bu arkadaşımızın. Evet, şöyle bakıyorum. Güzel. Evet, belediye binasına gidiyor şu an abi. Bakalım vuracak mı? Gayet güzel vurmayı başardı abi. Belediye binasını alev atıcıyla almayı başardı. Orduyu nereden salacak? Evet, kraliçeyi ve kralı bir taraftan, diğer taraftan da süper ejderlere yaydı. Balonları gönderdi abi. Koruyucuyu da gönderdi. Bir öfke atacak sanırım. Evet, iskeletleri e, kraliçe ve kraliyeti oyalamak, aynı zamanda kaya saçarı oyalamak için kullanmış ama işe yaramamış pek. Klan kalesinden süper minyon çıktı abi. Süper minyon biraz sıkıntı çıkartabilir diyorum o derecede. Kraliçe bir ejder, kraliçe bir ejderi alıp yan taraftan gidiyor. Diğer ejder de yan taraftan, yani sağ alt köşeden temizlemeye başladı. Merkezdeki ordu gayet güzel bir şekilde ilerlemesini devam ediyor. Kralın özelliği duruyor. Kraliçe ve kraliyetin özelliği duruyor. İki tane dondurması var. Şu anda köy garanti üçlük zaten arkadaşlar. Şu anda kaçarı yok. Hiçbir şekilde üçlük gelmemez diye gelmez diye bir e, söylemde bulunamam. Ee, evet, klan kalesinden çıkan balonlar da sahaya dahil edildi abi, hortuma yakalandılar. Abi direkt hortuma yakalanmak nedir ya? Evet, aşağıda üç tane savunma kaldı. Hiçbir şey şu anda o savunmalara gitmiyor. Süreden patlayabilirmiş ama. Süreden patlayabilirmiş abi. İyi paçayı kurtarmış. Şu an hero'ların hepsi de öldü lan. Bir kraliçe kaldı, bir bebek ejder var. üç tane de süper ejder var. Of, süper ejderin biri gitti. Abi biraz ucuz atlatmış gibime geldi ama hayırlısı olsun. Bir sonraki saldırımızla devam edelim. Evet, bir sonraki saldırımız bu şekilde bir köye oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde e, alev atıcıyı balonla tanklaması çok mantıklı bir hareket. Takdir ettim şu anda arkadaşımızı. Güzel bir şekilde üçleyeceğini düşünüyorum. Evet, alev atıcıyı oradan göndermiş ama orada havan var abi. Havan biliyorsunuz ki havan e, sahası daha geniş olduğu için alev atıcıyı görüyor ve şu anda gördüğü bir tane patlatacak alev atıcının ağzına.
Patlattı. Yani alev atıcıya çok da fazla hasar veriyor. Yani alev atıcının bu hasarı almaması lazımdı diye düşünüyorum. İki kere vurdu havan. Evet, sanırım dikkatinden kaçmış. Evet, okçu kulesine gitti şu anda. Şu an e, orduyu nereden göndereceği hakkında pek bir fikrim yok diyemeyeceğim. Orduyu yüksek ihtimalle sağ üst köşeden gönderecek arkadaşlar. Çünkü hava patlatıcının olduğu yerden alev atıcıyı gönderdi ve sağ üst köşeden yüksek ihtimalle orduyu gönderebilir ya da sol alttan gönderebilir diye düşünüyorum. Ama kraliçe ve kral var sağ üstte, oradan gönderecektir yüksek ihtimalle. Yüksek ihtimalle sağ üst köşeden gönderecektir derken beni şaşırttı, sol, sol alttan gönderdi ama iki seçenek vermiştim. Sol alt veya sağ üst demiştim. Çünkü hava patlatıcıların tersinde kalan noktalar onlar arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, hava saldırısı yapıyorsanız en büyük sıkıntı çıkartacak şey size hava patlatıcısıdır. Aklınızda bulunsun. Hava patlatıcıların karşısından birlik göndermemen, göndermenizi tavsiye etmem. Evet, koruyucu özelliği geçti. Şu anda süper ejderler belediye binasına doğru geldi ama süper ejderlerin canı fazla yok. Belediye binası donduruldu. Belediye binasının olduğu noktaya bir öfke geldi. İki tane süper ejder belediye binasına vuruyor, kesinlikle alırlar. Abi ordusu çok iyi bir şekilde ayakta kalmayı başardı derken orada hortuma yakalan bir süper ejder ölecek, tabii ki öldü. Aşağıda bir süper ejder var. Yukarıda iki süper ejder var. Kral yaşıyor, koruyucu yaşıyor. Yukarıda bir süper ejder daha çıktı abi. Kraliçe de özelliğiyle beraber beklemede şu anda saldırıya devam ediyor ufak ufak. Evet, hava savunması orada e, süper ejderi patlattı. Şu anda e, gayet güzel ilerlediğini düşünmüyorum. Biraz da şans eseri almış olabilir. Çünkü hero'ları olmasa bir süper ejder kesinlikle gidebilirdi. Bir sonraki saldırımızla devam edelim. Evet, bir sonraki saldırımız bu köyü olacak. Evet, şimdi arkadaşlar havanı patlattı ve alev atıcısını kesinlikle oradan gönderecek ki alev atıcı havandan hasar almasın diye oradan gönderim yaptı. Oo, bebek ay kraliçe yürüyüştü. Kraliçe yürüyüşlü süper ejder saldırısı ve alev atıcılı destekli. Mükemmel. Bayıldım şu an. Eğer üçlerse alnından öperim aslanım. Yiğidim derim. <coughs> Sigaranın faydaları. Evet, e, kraliçe ile belediye binasının olduğu noktaya doğru ilerlemeye çalışıyor sanırım ama kraliçeyi zannedersem buradan kaya saçara göndermeye çalışıyordu. Kraliçe, e, kraliçe sattı abi. Kraliçe çok pis satış koydu. Orada da hasar almaya başladı. O biraz can sıkar gibime geliyor ama Kraliçe ile iyi değer elde etti şu an bence. Bir öfkeyi kullanmak zorunda kaldı çünkü sağlam tokat yiyebilirdi kraliçe. Abi oradan da e, bir öfke kullandı. Öfkeleri hunharca harcıyor şu an arkadaş. Aşağı taraftan e, yani sol üst köşeden barbar kralı ve koruyucuyu gönderdi. Tekli cehennemin önüne. Balonlar önden, ejderler arkadan, koruyucu da onun arkasından gönderildi. Bir öfke desteğiyle tanklandı abi, mükemmel. Koruyucu özelliğine basmadı. Şu an koruyucu özelliğine bastı. Mükemmel. Uf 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 uf. Arkada kraliyeti kaçırması çok kötü oldu. Arkada kraliyeti kaçırdı arkadaşlar. Kraliyet birden eridi. Özelliğini kullanamadan eridi. Çok kötü bu durum. Evet şu anda gayet güzel bir şekilde girişini sağladı. Kraliçe yürüyüşüyle güzel değer elde etti. Kayasıçları da indirmiş. Mantıklı. Alev atıcı çok iş yaptı abi ya. Alev atıcı mükemmel iş yaptı. Yani alev atıcı ben de deneyebilirim aslında süper ejder saldırılarını bu ee, saldırıları gördükten sonra hoşuma gitmeye başladı açıkçası, öyle söyleyebilirim. Evet alev atıcısı hala iş yapıyor derken iki ejder bir balon çıktı alev atıcısının içinden. Bir tane süper ejder orada yaşıyordu, o da öldü. Abi kaya saçarı indirecek koruyucu. Uf uf uf, kaya saçarı indirdi koruyucu. Vallahi koruyucu kaya saçarı indirdi abi. Evet kraliçesi hala hayatta, iki üç tane süper ejderi hayatta, bir tane ejder de var, gayet güzel. Abi eline koluna sağlık ya, mükemmel üçlemiş. Mükemmel üçlemiş abi. Evet bir sonraki saldırımızla devam edelim. Evet son saldırımız bu köy olacak. Şimdi bu köyde abi düzen çok saçma bir düzen ama değişik. Tabi yani standart süper ejder saldırısı arkadaşlar. Bu da ee, bir taraftan yine alev atıcıyı gönderiyor. Balonu tanklayarak bebek ejderi de gönderiyor tabii ki. Diğer taraftan da bir e, önünü kesmesi adına hero'ları gönderiyor. Ay. E, süper ejderleri de hero'ların yanından gönderiyor arkadaşlar. Hero'lar bu tarafa doğru geliyor. Misal vereyim. Hero'lar bu tarafa doğru geliyor. E, kraliçe ve kral bu tarafa gidiyor. Bu şekilde bir e, ordu dizaynı etmiş arkadaşlar. Güzel de olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bakın gördünüz mü? Orduyu merkeze soktu. Kral kraliçeyi bir tarafa gönderdi. Alev atıcı bir tarafa temizliyor. Abi ordu temizliğe temizliğe gidiyor şu anda. Güzel bir şekilde giriş yaptığını düşünüyorum. Koruyucu özelliği çok güzel bir noktada basıldı. Abi bir öfke geldi orada kaya saçara doğru. Mükemmel hava patlatıcılar nasıl vuruyor abi, görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Şu anda gayet iyi bir şekilde belediye binasını dondurdu abi. üç iki tane dondurması var. Harcayabilir bol bol. Evet belediye binası indirildi gayet güzel bir şekilde. Abi bakıyor. Çok iyi bir şekilde üçlük gelmiş. Mükemmel üçlük gelmiş abi.
Tertemiz üçlük. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Sizler için daha fazla içerik üretmem için sizlerin istediği orduları siz yorumlara atmanız yeterli olacaktır. Sizler için araştırıp bulurum ve videoda sizlerle beraber izleriz arkadaşlar. Sunarız, açıklarız. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.